Evet arkadaşlar, bugün Aslı Hanım'a dil piercingi yapacağız.
Evet.
Zaten Aslı'nın marjinalliği belli oldu ve işin komik kısmı bütün işlemleri kendisi yapmış.
Annem arıyor.
Çıkart bir daha Aslı. Güzelce. Bitti Aslı. Aslı sonra
Hı.
şunu kullanacağım. Çıkart bir.
Hı.
İçeri alabilirsin Aslı. Al al. Sadece topunu koyacağım, tamam mı? Öyle dur. Evet.
Tamam mı? Ay.
Çek. Evet arkadaşlar, <laughs> bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.